Tüm cihazlarınızı buradan görme şansınız var. Burada bir televizyon işareti görüyorsun. Bastığınız zaman televizyonumuz açılır. Bu arada evde kimse yok. Birisi kumandaya basıyor zannetmeyin. Evde kimse yok. Ben varım sadece. Buradan tekrar TV işaretine bastığımda gördüğünüz gibi televizyonumuz kapanabiliyor. Bu ne işinize yarayacak? Otomasyonla çocuğunuza bir süre verebilirsiniz. Televizyon izleme süresini. Gelin sizinle beraber bir süre verelim. Ev haritasını açtım. Bastım. Biraz önce basamamışım. Geldi. TV'mizin açık olduğunu buradaki şeklinden anlayabilirsiniz. Geldim. Diyorum ki çocuğum şu anda TV süresi kapalı diyor. TV'de de IP Smart TV seyredilmiş en son. Bunları falan hepsini yazıyor. Çocuğuma buradan sadece bir dakikalık bir süre verelim TV'nin kapanması için. Bastım.
TV izleme süresi 1 dakika olarak açıldı.
Evet. Bir dakika sonra TV'miz otomatik olarak kapanacak. Bunu takip edebilirsiniz. İptal edebilirsiniz. Süresini uzatabilirsiniz. Ya da ekrandan çocuğunuz müdahale etmemesi için kaldırabilirsiniz. Bunu anlatırken diğer taraftan devamını bekleyebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Panjurlardan ve ev haritasından bahsettik. Şimdi en çok seveceğiniz yerlerden bir tanesi de, bu arada televizyonu da şöyle göstereyim. Ben herhangi bir şekilde müdahale etmeyeceğim. Süresi de dolmak üzeredir zaten. Şöyle geriden vermiş olduğum sürede, hatta şuradan süresini de açalım. Evet. Süresi dolmak üzere. Televizyonumuz birazdan kendiliğinden kapanacak. Bu çocuklar için özellikle YouTube, çizgi film gibi seyreden çocuklarda ekran bağımlılığını düşürmek adına yapılmış bir özellik. Bir dakika süre dolmak üzere doldu ve kapandı. Gördüğünüz gibi buradaki süre de otomatik olarak geriye düştü. Dediğim gibi bir de rahatsız etme modumuz var. Bu rahatsız etme modunu biz çok aktif kullanıyoruz. Bu ne demek? Evde duymuş olduğunuz gibi biraz önce alarm hariç bildirimler oluşuyor. Garaj kapısı açıldı, panjurlar açıldı. İşte ben geldiğim zaman özellikle şey yapıyor, bildirim veriyor. Bunları duymak istemiyorsanız bakın DND diye bir butonumuz var. Do not disturb, yani rahatsız etme modu. Bu şu anda 360 dakikaya, yani 6 saate göre ayarlanmış durumda. Bunu isterseniz 60 dakika, sadece 60 dakika DND çalışsın, bir saat uyumak istiyorum dediğinizde basıyorsunuz.
Rahatsız etme modu aktif edildi.
Duyduğunuz gibi rahatsız etme modu aktif edildi dedi. Radyoyu kapattı otomatik olarak çünkü rahatsız etme modu açıkken Radyo dinlenmesi biraz saçma olur. Onun için orayı kapattık. Burada da bir süre işliyor. Benim kameradan kaynaklı olabilir. Biraz çok net algılamıyor ama yaklaştırdığım zaman döner mi bilmiyorum. Şöyle yaptığımda üst tarafında bir süre var. Geri kalan süreyi size söylüyor. Kapattığımda da
Rahatsız etme modu süresi tamamlandı.
evet, kapandığını söylüyor. Buradan da onu görebiliyorsunuz. Son bir özelliğimiz var. Biraz önce demiştim. Görüntülü diyafon sistemi direkt dashboard'umuzla entegre. Bu ne işe yarıyor? Normalde kapı zilleri diyafonlara otomatik olarak bağlı. Çaldığı zaman sadece buradan duyuyorsunuz. Ama bizim sistemimizde istediğiniz melodiyle hangi melodide çalmasını istiyorsanız o melodiyle kapı zilini duyabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şu anda Harmony MP3'te bir MP3 yüklemişim. Bu çalacaktı. Ben bunu Galatasaray Marşı'yla değiştirmek istiyorum. Koridor hoparlörünü de biraz artıralım. Zaten bunun ses seviyesi şu anda yüksektir dashboard'umuzun. Evet. Bakın diyafonumuz zaten çalışıyor. Buradan bastığım için sadece şimdi burada zaten görüntüye giriş kapısı geldi. Neden? Çünkü orada bir tepki gördü. Yani giriş kapı ziline basıldı. Gelen misafir ya da kurye ya da komşunuz kimse daha kapıya gitmeden kim olduğunu buradan görebilirsiniz. Kapı zili çaldığında direkt kimin geldiğini görüyorsunuz ve bir dakika sonra otomatik olarak geri kapanıyor kendisi.